Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün günlerden pazar ama bizler bu çekimi cuma gün gerçekleştirdik. Viyana'mızın on sekizinci bölgesinde Türkenschanzpark'tayız ve görüyorsunuz Yunus Emre çeşmemiz arkada. Muhteşem bir etkinlik var. Hocam nedir bu etkinlik?
Ahmet Bey, evvela Kanal yedi ekip olarak sizlere teşekkür ediyoruz. Böyle mutlu bir günde bizleri yalnız bırakmadığınız için ekiplerinize ve sizlere çok teşekkür ediyoruz. Her zaman bizlerin yanınızdasınız. Bizler de sizlerin her zaman için yanınızdayız, duacısıyız.
İslam Kültür Merkezleri Birliği'nin hangi organizesi olursa olsun biz mutlaka iştirak ediyoruz. Bugün de Türkenschanzpark'ta çok güzel bir sonbahar etkinliği var. Nedir hocam?
Evet Ahmet Bey, e, bu on sekizinci Viyana Türkenschanz Parkı'nda ilk defa düzenliyoruz. on altı, on yedi, on sekizinci Viyana olarak üç caminin beraberce ortaklaşa olarak on yedinci Viyana'daki biliyorsunuz e, Kur'an kursu olarak şu an için hizmete başlayacak, inşaatı devam eden yurdumuz e, hızlı bir şekilde inşaatı başladı. Biz de bu niyetle kardeşlik olarak desteklemek amacıyla böyle bir organize yaparak e, orayı destekleyelim arzu ettik ve e, bu vasıtayla bütün e, Viyana'daki Müslümanları, arkadaşlarımızı bekliyoruz inşallah. Üç gün boyunca.
Bugün pazar devam ediyor değil mi?
Bugün pazar akşam e, sekize kadar inşallah programımız devam edecek. Etkinliklerimiz var. E, Hacivat Karagöz, ondan sonra çocukları eğlendirmek için özel sahneler vesaire kurduk. Türkiye'den ekip çağırdık. Aileler geldiği zaman çocukların rahat bir şekilde eğleneceği e, imkanlar da şu an için hazır. Onları bekliyorlar. Yeter ki gelsinler.
Evet.
Her türlü lezzet şu an için hazırlanmış. E, kardeşlerimizi bekliyor inşallah.
Evet. Sevgili izleyicilerimiz, Türkşen, Türkenschanzpark'ta ilk defa düzenleniyor böyle bir organize. Yemyeşil burası. Çocuklarınızla gelebilirsiniz. Hem sporunuzu yapın, hem bol bol oksijen alın, hem işte kebaplardan, tatlılardan, baklavalardan istediğinizi burada yiyin, evinize de götürün. Çocuklarınız Hacivat Karagöz'de eğlensin. Oyun parkımız var. Gerçekten doğayla baş başa muhteşem bir yer. Pazar günü akşam sekize kadar devam edecek. Herkesi bekliyoruz İslam Kültür Merkezleri Birliği'nin bu organizesine. Hocamıza da teşekkür ediyoruz. Birlikteliğimiz devam ediyor.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.